Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun babasıyla birlikte paylaştığı benzerliklerle dolu en güzel uyumlu, en özel paylaşımları, hafta sonunun en keyifli paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Hafta sonunu anne ve babasıyla birlikte geçiren Emirko'nun en tatlı ve en şımarık hallerini, en güzel ve en özel paylaşımlarını, en keyifli karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.